Musulman din kardeşlerimiz, Hazreti Abdullah bin Abbas bizlere bildirir. Deyir, kıyamette bütün ümmetler durup, bütün milletler durup, getiriler bir ihtiyar arvadı. O ihtiyar arvad üzü morlaşıp, dişleri çıxıb yazıya, beli bükülüp, üzü çürüyüp, yani bir şekil çirkin bir şekil var özünde. Kimse bakmayacak üzüne. Allah Teala der meleke: selam gözlerine, bunu tanısız ey millet, ey ümmetim, ey abidlerim, ey kullarım, bunu tanısız. Ya Rab, bu kimdir? Ne'udhu billahi minha. Ya Rab, sana sıxınıq bu çehreden, bu yüzden. Deyir, işte bu dünyadır. Bunun üzünden birbirinizi çaldınız. Bunun üzünden həsəd etdiniz birbirinize. Bunun üzünden kardeş kardeşi mahkemeye çekti. Bunun üzünden nene şahadlık etti kız için oğlanın üzerine. Vallahi Kerkük mahkemesinde. Bunun üzünden sılat rahim kalmadı ortamızda. Bu dünya üzünden birbirinizi çaldınız. İşte bu dünyadır. Bu dünyada ki aldandınız özüne. Allah Teala emreder, atın dünyanı cehenneme. Bitti, kalmaz. Der ya Rab, o ihtiyar dünya. Der ya Rab, koyma beni bəs cehenneme. Kim mənə məhbub idi, mənə sevgili idi, kim məni sevərdi, aşık idi, onu da gətir mənimlə. Allah Teala emreder, hər kim dünyaya aldanıp gedir əsası cehenneme. Müslüman din kardeşlerimiz, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ateş ne kadar sıcaktı, ateş ne kadar zahmetli cehennem ateşi, her vakit Efendimiz diyer, ya Rab, ateşten məni iraq elə, azab-ı kabirden məni iraq elə, mən sənə sıxınıram ya Rab. Aynı vakitte diyer, ya Rab, mən sənə sıxınıram, nefsim o nefislerden olmasın ki hiç tok olmaz. Bəs uzaqda bir köynək görsün, bitti daha. Bu köynəyə bax. Nə bir köynəkdir. Baxın, mənim belə yoxumdur. Bəs bir əsbab görsün, bir mal görsün, bir araba seyyarə görsün, bitti daha. Belki de Allah Teala senden daha zengin edib özünü. Lakin nefsi xəstədir. Nefsi yorğundur, nefsi xəstədir Müslüman din kardeşlerimiz. Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, Ehlün nari hamsetun. Allah etmesin, beş sınıf insan cehenneme girer, ateşe girer. Beş sınıfın bir tanesi təməhkar insandır. O insanın nefsi tok olmayıp. Mələyini var, gözün diker alemin malına. Para iyi aylıq girir cebine, gözün diker alemin kisəsinə. Onun için o insan tok olmaz Müslüman din kardeşlerimiz. İnsanda kanaat olsun her zaman. İnsanda elhamdülillah demek çok mühim demek Müslüman din kardeşlerimiz. Onun için beş vakit namazda, namaz bitenden sonra 63 defa elhamdülillah dedir. Ne yüzünden?
Hatta kanaat olsun bizde. Günde azından 17 defa namazlarımızda, bu ferzleri deyirəm, hələ sünnətləri demirəm. Namazlarımızda birinci ayeti oxuruq. Bismillah'dan sonra Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Allah'a hamd etsen verdiğine, Allah Teala'ya hamd etsen aldığına. Kim için kalır bu dünya ve kim için kalacak? Hani Nemrut, hani Karun, hani Harun Reşid, hani Zülkarneyn, ki bunlar dünya hepsi elleri altındaydı. Xo Karun'u hegeme. Allah Teala Karun'a bir ilim hibret vermişti, bir fen vermişti. Torpaqdan altın yapardı. Nasıl biz bunu bildik? Edebildik. Torpaqdan altın yap. Bəs hanı? Yer altında boğulub indiyə qədər bilmədi türbəsi hanı? İndiyə qədər çıxıb türbəsi yazıya. Yer altında, hələ yer tutur özünü. Oradan bu yana, sağdan sola, o yandan bu yana, hətta qiyamətə kimi. Onun için Müslüman kardeşlerimiz, yakinimiz olsun, Allah Teala özü Razzaktır. Allah Teala her insanı biz deyərik. Allah başı verir, rızkını da verir. Hələ nənəmizin qarnında 120 gündür, 120 gün nənəmizin qarnında hələ çıxayıq. Allah Teala emr edir mələkəyə, dörd şey yaz, dörd şeyin bir rızkı. Kafiri unutmayıb Allah Teala. Yahudunu unutmayıb Allah Teala. Budini unutmayıb Allah Teala. O zaman neden qəhr ediyor rızkı üzerine Müslüman kardeşlerimiz? Təmah neden olsun məndə? Kardeş kardeş çaldı. Bacı kardeş çaldı. Bəs aynı zamanda bunu dediğimiz zaman Müslüman kardeşlerimiz, elhamdülillah, insan var tanık mı camiate? Baba nene ölenden sonra hele baba nenenin mülkü kalıp kardeşler yığışırlar. Bu mal kalsın bacı için, özü kalsın, günahtır. Nenenin bakar altını kalıp koy kalsın filan bacımız, günah, fakirdi biraz, vaziyet tamam değil. Bu pek halal süt içib Müslüman kardeşlerimiz. Bu İslam terbiyesi görüp bunda kanaat var, bunda tamahkarlık yoktur. Onun için o insanda tamah var ise bereket kalmaz malında. O insanda tamah var ise her vakit fakir hallık yaşar. Hatta günde milyar girse cebine. Hazreti İsa, Nebiyullah İsa Hazretleri özüyle bir tələbəsi yerinde para var. Hazreti İsa para verdi özünə. Oğlum, yer bizim için ekmek al. Getdi, üç ekmek aldı. Biraz yeridiler, Hazreti İsa dedi, neçə ekmek kaldı yanında? Dedi, iki dənə. Hani üçüncü? Dedi, vallahi yeməmişəm özüm. Baxın. Hani üçüncü ekmek? Dedi, vallahi bilmirəm, yeməmişəm özüm. Biraz yeridilər. Allah Teala Hazreti İsa'nın kalbine koydu. Ya İsa, əmr elə bu türmədən bu insan çıxsın, ölübdür. Uhyil mevta biiznillah. Qoy qalxsın. Desin, eşhedü en la ilahe İsa Resulullah. Adam bir də öldü. Dedi, ha oğlum, qəsəm edirəm Allah Teala ki, mən əmr etdiyimdə ölü qalxsın. Üçüncü ekmek hanı? Dedi, vallahi yoxdur yanımda. Bir başqa mucizə ayn göstərdi, uzatmayım üzərinizə. Ki mucizə göstərdi, o da fayda etmədi bundan.
Hazreti İsa bir böyük bir parça keniz, altın, bak ne tapıp, mercan yakut tapıp üç parçadır. Dedi oğlum, bu sənin hissəndir. Dedi bəli ya Nebiyallah. Bu da mənə, üçüncü qaldı. Dedi bu da o şəxsin olsun ki mənə üçüncü ekməyi özü yedi. Dedi o da mən yemişəm. Oğlum dedi səndə təmah var. Apar üç parça altın da kənzi səni istəmirəm. Bəs məni tərk elə daha, məndən yeriməyəsən. Hazreti İsa ki 3 gün sonrası cəmaəti ki bu həkatı matalı səlaşır yeriyərkən yetirdi özlərini bir yerə. Yerdə baxdılar üç cənaza var. Dediler ya Nebiyallah bunlar kimdir? Dedi baxın deyim sizə. Bu o tələbəm idi. İnkar etdi öz ekməyi aparıb. O üç kənzi verdim özünə. Dediler bəli ya Nebiyallah. Dedi Allah Teala mənə xəbər verdi. Yeriyərkən ki yol kəsən xerxiz yolunu tutdular. Ya altını gümüşü verəsən bizə, kənzi verəsən, ya da öldürürük səni. Dedi yox, bir dəqiqə, bir dəqiqə. Bir mənə, bir sənə, bir filana. Aramızda bölağın özün. Dediler tamam, arkadaş oldu, yoldaş olduk. Aramızda ortak oldu bir şeker. Yer bizim üçün ekmek al. Getdi ekmek alsın. Yolda düşündü. Bu gümüş neden üç yere bölünsün bu altın? Qoy bəs mənim üçün qalsın. Qalxdı yeməyə zəhir qoydu. Baxın Müslümanlar, baxın təmah nedir? Aynı bu matal başqa bir şekil gəlir Kerkük məhkəməsində, qardaş qardaş üzərinə. Qonşu qonşu üzərinə bir qarış yer üçün adam adamı vurur. Yolda zehir bıraktı. Bu xerxizlər ikisi oturup ittifak ettiler. Gəlməyi öldürürük özün. Hatta biz aparaq kənzi. O da zehir bırakıp yeməyi verdi özlərinə, yiyirlər, öldürdülər özünü. Hem özü öldü hem de özləri öldüler. Dedi baxın bu da yer gümüş ekək. İşte dünya belə insan aldadır Müslüman din qardaşlarımız. O zaman nefsimizi pakleyək Müslüman din qardaşlarımız. Bu təmahkarlıq qalmasın nefsimizdən. Bilək ki Allah Teala hər insanın rızkını verir və Allah Teala öz rəhmətindən malını bərəkət bırakar. O zaman dön Allah Teala'ya, əli qaldır. Allah Teala inşallah Teala səni boş döndürməz.